Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size Binance vadeli işlemler bilgisayar üzerinden, web üzerinden nasıl kullanılır adım adım anlatacağım. İddia ediyorum ki görebileceğiniz en sade video. Basit bir şekilde anlatacağım ama püf noktalarını dahi öğreneceksiniz. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım, ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto para fırsatlarıyla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz fırsatlar hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugünkü konumuz Binance vadeli işlemler nasıl kullanılır? Videomuzun yol haritası şu şekilde olacak arkadaşlar. İlk olarak Binance'in vadeli işlemleri aktifleştirme kısmına bakacağız. Ardından quiz nasıl yapılır, o aşamayı nasıl geçeriz buna bakacağız. Sonra long ve short işlemleri açacağız. Hepsini canlı canlı göstereceğiz. Kaldıraç ayarlama kısmını göstereceğim arkadaşlar. Ve isolated cross farkı nedir bunu öğreneceksiniz. Videonun sonunda ise sık sorulan sorulara bakacağız. Öncelikle eğer bir Binance hesabınız yoksa video açıklamasında size 30 dolar para kazanmanıza imkan veren bir link bırakıyorum. Oradan Binance'e üye olabilirsiniz. Aynı zamanda komisyon indirimi sağlıyor. Şimdi daha önce Binance hesabı olanlar için anlatıyorum bu kısmı. Bakın ekranda şurada vadeli işlemler var arkadaşlar. Bunun İngilizcesi futures. USDM vadeli işlemlere tıklıyorum. Buraya ilk defa tıkladığınız zaman bakın buraya referans girebileceğiniz bir sayfa giriyor. Benim vadeli işlemler referansım %10. Bu referans linkiyle üye olursanız eğer komisyon indirimi alıyorsunuz. Aynı zamanda bizim Monte Kripto Kontu analiz sayfamız var. TI'yi burada 2 dolar seviyesinden aldık. Sol'u 62 dolardan aldık. Yakın zamanda Manta aldık. Burada arkadaşlar çeşitli paylaşımlar yaptığım grubuma girebiliyorsunuz. Aşağıdaki formu da doldurmanız lazım. Ve yaptığımız çeşitli yardımlara destek olmuş oluyorsunuz. Şimdi buraya %10 yazdık. Ardından hesabı aktifleştir dedik. Arkadaşlar ilk olarak quiz sorularının cevaplarını çözeceğiz. Ben size direkt aşağıdan yukarıya doğru cevapları gösteriyorum. Tabi bunları Türkçe çevirip öğrenmeniz de sizin avantajınıza olur. Yanlış işaretlerseniz de hiçbir şey olmuyor. Zaten yeşille doğru cevabı gösteriyorlar. Sonra Trade Futures'a basıyoruz. Ve artık hesabımız aktifleşti arkadaşlar. Şimdi Binance vadeli işlemleri aktifleştirdik. Bir para yatırmamız lazım bunun için. Sağ üst tarafa geldik arkadaşlar. Bakın burada bizim cüzdanlarımız var. USDM vadeli cüzdanı tıkladım. Şimdi önce para aktarmam lazım vadeli işlemleri. Yukarıdan transfere tıklıyorum. Bakın burada İtibari ve spot cüzdanımdan vadeli işlemler cüzdanıma Tether aktaracağım. Ne kadarlık aktarmak istiyorum? 1000 dolar aktaracağım. Toplam varlığınızın %10'dan fazlasıyla vadeli işlem yapmayın. Onaylaya tıkladım. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Vadeli işlemlerde bakın şu an benim cüzdan özeti. Benim spotumda şu an 80 dolar var. Vadelimde 1000 dolar var. Vadelideki paranın tamamını kaybetsem bile spota bir şey olmuyor. Bunu bilmemiz lazım. Tekrar vadeli işlemlere döndüm ve bakın artık bu köşede benim kullanılabilir 1000 dolarım gözüküyor.
Ve ben burada bir pozisyon açarken aslında 4'e bölüyorum. Yani her pozisyonumu 250 dolardan fazla açmıyorum. Şimdi ilk olarak kaldıracın mantığını anlatayım size. Mesela 100 dolarınız var. Teknik bilginiz iyi. Kendinizi geliştirdiniz fakat daha büyük işlem yapmak istiyorsunuz. Riski de arttırmak istiyorsunuz ve ödül de arttırmak istiyorsunuz. 100 dolar ile 500 dolarlık işlem yapmak için gelip 5x kaldıraç açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ne oluyor biliyor musunuz? 500 dolarlık işlem yapıyormuş gibi kar ve zarar ediyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. Mesela 100 dolar ile 5x bir long açtım ve Bitcoin yükseldi. %20 yükseldiği zaman ben %20 çarpı 5x'ten %100 kazanıyorum. Yani paramı ikiye katlıyorum. Bu işin güzel tarafı. Bir de işin kötü tarafı var. O da şu. Eğer varlık %20 düşerse ne olur? Bu sefer %20 çarpı eksi 5x ben paramın tamamını kaybediyorum. Biz buna lik olmak diyoruz. Spot'ta lik olamıyorsunuz ama arkadaşlar vadeli işlemler tarafında lik olmak var. Şimdi kaldıracın mantığını anladık. Eğer yükseleceğini düşünüyorsam long açarım. Eğer düşeceğini düşünüyorsam short açarım. Bu iki mantığın da anlamı bu. Bunlar bir kontrat. Yani burada bir coin almıyoruz, aslında bir kontrat alıyoruz. Ve burada arkadaşlar önemli bir kavram var. İzole ve cross. İzole ve cross'un anlamını size şöyle anlatacağım. İzolede eğer 250 dolarlık bir pozisyon açarsam, mesela şu an Bitcoin USDT paritesindeyim. Yaklaşık 258 dolarlık bir piyasadan açayım ki hızlıca emre gireyim, mantığını anlatayım. Şimdi bakın şurada kullanılabilir 1000 dolarım vardı ya, bakın 250 dolarlık pozisyon açıyorum. Pozisyonumu açtım. Bakın kullanılabilir miktarım 740 dolara düştü ve benim pozisyonum açıldı. İzolenin anlamı şu. Benim bu pozisyonum tamamını kaybetsem bile buradaki kullanılabilir parama zarar gelmiyor. Yani futures'ın içinde de birbirinden izole işlemler açabiliyorum. Isolated'ın anlamı bu. Eğer yeni başlıyorsanız izole açabilirsiniz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken olay şu. Likidasyon fiyatım 33.500 dolar. Yani yüksek bir likidasyon fiyatım var Isolated'da. Çünkü sadece 250 dolarlık margin ile işlem yapıyorum. Bakın şuradaki 258 dolarlık margin ile işlem yapıyorum. Eğer Bitcoin 33.500 dolar düşerse ben bu 250 dolarımı kaybediyorum. Şimdi bir de cross'ta açalım. Bakın pozisyonu şurada piyasadan direkt kapatıyorum. Bunu az sonra daha detaylı anlatacağım. Pozisyonumu kapattım. Bakın tekrar param buraya döndü. Şimdi bir de cross'ta açayım. Yine 250 dolarlık bir pozisyon açtım. Bakın şu an kullanılabilir 739 dolar diyor ya, bu sürekli hareket edecek. Çünkü benim pozisyonumun kar ve zararına göre bu sürekli hareket edecek. Ve benim bu sefer likidasyon fiyatım az önce 31 binlerdeydi, 33 binlerdeydi. Şimdi 9600 dolar. Çünkü neden? Benim marjinim 258 dolar olmasına rağmen fiyat buraya geldiği zaman ben kullanılabilir 738 dolarımı da kaybedeceğim burada. O zaman arkadaşlar yeni başlayanlar için Isolated'ı daha mantıklı buluyorum. Biraz daha kendinizi geliştirdiğiniz zaman da Cross'tan pozisyon açabilirsiniz. Şimdi buradaki Isolated ve Cross kavramını anladığınızı düşünüyorum. Kaldıraç miktarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Pozisyona girmeden önce ayarlamanız gerekiyor. 5x mi, 10x mi, 2x mi? Buradan siz ayarlamanız lazım. Benim tavsiyem 5x'ten daha büyük pozisyonlara girmeyin. Şimdi pozisyonumu tekrar kapattım. Isolated'a döndüm. Şimdi biraz daha artık olayları anladığımıza göre işlemleri anlayalım biraz da. Şimdi benim 996 dolarım var.
Bu ne kadarlık işleme girmek istediğimi gösterir ve şu maliyetle giriyorum işleme. Yani 242 dolar veya biraz arttıralım. 250 dolarlık bir pozisyon açacağım. Eğer hemen şu tabelada gördüğünüz fiyattan girmek istiyorsanız piyasadan girebilirsiniz. Ama şunu da diyebiliriz. Ya ben bu fiyatı beğenmiyorum ve limite geleceğim. Eğer Bitcoin 39.000 dolara düşerse bana 250 dolarlık bir pozisyon aç anlamına geliyor. Al uzuna yine tıkladım. Bakın artık pozisyonuma giremedim. Şu an benim açık emrim var. Gördüğünüz gibi emrim açık ve burada kullanılabilir miktarım yine azaldı. Yarın bir gün Futures'taki paranızı tekrar spot'a aktarmak istediğiniz zaman açık emrinizin kalmaması lazım. Yoksa bu parayı aktaramazsınız. Piyasa hemen olduğu fiyattan pozisyonumu açar. Limit ise bir hedef verir. O hedefe gelince pozisyonum açılır. Gördüğünüz gibi şu an pozisyonum açık değil. Bunu da iptal edelim. Şimdi tekrar bir pozisyon açacağım. Piyasadan açacağım. 5x bir pozisyonumu açtım. Şimdi bir de şu pozisyonumu okuyalım. Pozisyon ne anlama geliyor? Bitcoin uzun vadeli 5x'lik bir pozisyon açtım. Toplam hacmim 0.030 Bitcoin. Yani benim 250 dolarlık marjinim çarpı 5 dediğiniz zaman 1250 dolarlık bir Bitcoin ile işlem yapıyormuşum gibi işlem görüyor. 41.737 dolardan işlemimi açmışım arkadaşlar. Şu ansa 41.738 dolarda. Eğer Bitcoin 33.500 dolara gelirse ben pozisyonumu kaybediyorum. 250 dolar pozisyonun boyutu. Şu an PNL dediği bu pozisyonum eksi 0.37 dolar zarar yazmış. Bu da toplam %0.15'lik bir zarara denk geliyor. Şimdi bu pozisyonu kapatmaya bakalım arkadaşlar. Tersine çevir denilen bir olay var. Direkt long'tan short'a geçirebilirim. 41.750 şunu diyebilirim. 42.000 olursa kapat diyebilirim. O sırada limite basarsam 42.000 dolara bir emir koyar veya piyasaya basarsam direkt olduğu yerden kapatır arkadaşlar. Veya kar al zararı durdur var. Yani bizim stop loss mantığı. Tıklıyorum buna. Eğer Bitcoin 43.000 doları görürse kar al diyorum ve 37 dolar kar ediyormuşum. Eğer Bitcoin 41.000 dolara düşerse pozisyonumu kapat diyorum ve 22 dolar zarar ediyormuşum. Onaylaya bastım. Tekrar onayladım. Bakın iki tane açık emrim girildi buraya. İki ayrı yöne emirler girdim pozisyonum için. Stop loss olarak görebilirsiniz bunu. Stop loss mantığı bu şekilde çalışıyor burada. Emirlerimi de iptal ediyorum. Pozisyonuma tekrar döndüm. Şimdi arkadaşlar bir de şunu konuşalım. Bakın burada fonlama ve geri sayım var. Her 8 saatte bir Bitcoin'in vadeli fiyatıyla spot fiyatını bir arada dengede tutabilmek için bir fonlama ücreti alınır. Arasındaki fark makas çok açılırsa fiyat birbirine yaklaşsın diye. Bu şu anlama geliyor. Şu an mesela 0.01'in önünde herhangi bir şart olmadığı için artı anlamına geliyor ve long pozisyonu açanlar short pozisyonlar açanlara bu fonlama ücretini ödüyor. Her 8 saatte bir. Eğer eksi olsaydı short açanlar long açanlara ödeyecekti. Peki nasıl hesaplanır ona bakalım. Şu şekilde hesaplanıyor arkadaşlar. Benim pozisyonumun büyüklüğü 0,03 Bitcoin çarpı Bitcoin'in şu anki fiyatı 41.709 çarpı 0,01 bölü 100. Şimdi her 8 saatte bir 0,12 dolar fonlama ücreti ödeyecekmişim. Fonlama ücretinin anlamı da bu. Bakın burada kendine ait bir hesap makinesi de var. Bu hesap makinesinden de PNL'nizi, hedef fiyatınızı, ne kadar da likidasyon olabilir bunları hepsini hesaplayabilirsiniz. Biraz kurcalarsanız güzel pratik olduğunu görürsünüz. Şimdi A'dan Z'ye her şeyi anlattık. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, kanala abone olan ve sabit yorumdaki tweet'i paylaşan iki arkadaş da bizden 300'er lira kazanıyorlar. Şimdi gelin bir de short açmaya bakalım arkadaşlar. Piyasadan bu pozisyonumu kapattım. Bir de canlı canlı short açmak istiyorum. Yani şu anlama geliyor. Ben piyasanın düşeceğini düşünüyorsam eğer short açarım. Geldim yine tahmini yaklaşık bir 250 dolarlık bir pozisyon açacağım. Piyasadan açacağım. Bu sefer sat kısa diyorum. Short kısa demek. Bakın bu sefer Bitcoin fiyatım, giriş fiyatım 42.693 dolar. Ve fiyat düştükçe ben para kazanacağım. Eğer fiyat yükselir ve 49.812 doları görürse benim paramın tamamı, buradaki 249 dolarımın tamamı eriyor arkadaşlar. Short'un mantığı da bu şekilde arkadaşlar. Şu an mesela vadeli işlemler konuşuluyor. Ben de şunu diyorum, kaldıraç düşürülebilir ama piyasa düşerken kendimizi korumamız için de short gerekiyor. Yani vadeli işlemler gerekiyor. Açığa satabilmek gerekiyor. Vadeli işlemler bir finansal enstrümandır. Bunu unutmayalım. Pozisyonumu piyasadan kapattım. Şimdi şunu konuşmak istiyorum size. Peki riskler var mı? Vadeli işlemlerde risklere bakalım. Arkadaşlar vadeli işlemlerde riskler çok yüksektir. Paranızın tamamını kaybedebilirsiniz. O yüzden spottaki paranızın %10'dan fazlasını buraya aktarmayın. Pozisyonlarınızı 4'e bölüp açın ve böyle iddia kumar seviyorsanız vadeli işlemlerden uzak durun. Borç parayla asla işlem yapmayın. Çünkü size stres verir, psikolojinizi etkiler ve kaybedersiniz. Lütfen bunları göz ardı etmeyin. Vadeli işlemlerin riskleri vardır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar paramızı bir de geri aktarmaya bakalım. Şu an burada 992 dolarım var. Şu cüzdana geldim. USDM vadeliye tıkladım. Mesela bunun yarısını geri spot hesabıma aktaracak olayım. Yine transfere tıklıyorum. Bu sefer arkadaşlar bakın şurayı değiştirdim. Vadeli işlemlerden spot aktaracağım. Ne kadar aktaracağım? 500 dolar aktaracağım. Onayla dediğim zaman ne kadar istiyorsanız o kadar aktarırsınız. Paramı tekrar spot cüzdanıma aktarabilirim bu kısımdan. Şu çok soruluyor. Hocam ben girerken sizin ref linkinizi yazmak istedim fakat o ekran gelmedi. Bunun anlamı şudur. Daha önce bir referans ile üye olmuşsunuz demek. O zaman arkadaşlar yapacak bir şey yok. Quiz sorularını yanlış yaparsanız herhangi bir şey olmaz. Doğrusunu işaretlersiniz tekrar ve vadeli açabilirsiniz. Demo hesap var arkadaşlar. Gerçekten açmadan önce bir demoda kendinizi kontrol edin. Gerçekten kazanacak mısınız yoksa kaybedecek misiniz? Buna göre vadeli işlemleri aktifleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolarda desteğiniz çok önemli arkadaşlar. Videoyu beğenerek, yorum yazarak bize destek olabilirsiniz. Hem bu yorumlar bir sonraki videoda bizim için geri bildirim oluyor ve aklınıza takılanları mutlaka sorun. Biz bunları tek tek cevaplıyoruz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.